Allah dostlarını rüyada görmek, manevi halimiz, gönül halimiz o Allah dostuna benzemiş demektir. Onunla kardeş olmuşuz, yakın olmuşuz demektir. Onun için o Allah dostunu görüyoruz. Gönlümüz onun gönlüne benzemiş demektir. Hangi zikir bizi
Allah'a yaklaştır.
Allah'a yaklaştırıyor? Elbette ki her yolu yürüyen, yolu tarif eden mutlaka kendisiyle beraber yürüyenlere bir zikir tarif eder. Bütün zikirler bir zikir içindir. Bunu doğru anlamak gerekiyor. Asıl zikir nedir? Zikir Allah'ın buyurduğudur. Efteri zikir fe'alem ennehu la ilahe illallah. Zikrin en efdali bil ki o la ilahe illallah'tır dedi. Bizi Allah'a yaklaştıran zikir la ilahe illallah zikridir. Diğer isimleri zikrederken bunu bu kelime-i tevhidin gerçekleşmesi içindir. Kulun gönlünün öyle bir hal alması gerekir ki Allah'tan başka ilah yoktur deyince her bir ismiyle de zikretmiş olsun. Rabbini öyle tanıyacak, Rabbini öyle bilecek, öyle sevecek ve bununla beraber La ilahe illallah deyince her bir ismiyle zikretmiş olsun. Gerçek manadaki zikir budur. Aynı zamanda bizi her türlü kötülükten alıkoyan da, nefsimizi tezkiye eden de budur. Çünkü nefis ilahlık iddia ediyor. Bir isimle onu zikrederken, isimleriyle, esmasıyla o yolculuğu yaparken kelime-i tevhid tam olsun diyedir. Yani nefis tezkiye olsun, ilahlık iddia etmekten vazgeçsin diyedir. Onun için her bir yolun başı da La ilahe illallah'tır, sonu yine la ilahe illallah'tır. Diğerleri ona destek oluyor. Orada bir sorun var, onu temizlemek içindir. Onu düzeltmek içindir. Ona öğretmek içindir. Hangi ismi zikrettirirse ettirsin, bu böyledir. Sonra bütününde sadece zikrin en efdali olan Rabbimizin haber verdiği, o tarif ediyor. La ilahe illallah'tır. Başka kitaplarda başka şeyler yazmış olabilir. Şu durumda şu zikri yapman lazım, bu durumda bu zikri yapman lazım. Evet, esmayı öyle zikrediyoruz ama asıl zikir Allah'ın buyurduğudur. Söylemiştim daha önce. Hazreti Ali Efendimiz, Resulullah Efendimiz de buyuruyor. Bana bir öyle bir zikir tarif et ki beni Allah'a yakın etsin.
Resulullah Efendimiz cevap vermedi. Sonra Cebrail Aleyhisselam geliyor. Zikri, bu zikrin la ilahe illallah olduğunu üç defa söylüyor. Resulullah Efendimiz de Hazreti Ali Efendimiz'i çağırıyor. Üç defa la ilahe illallah diyor. İşte seni Allah'a yaklaştıran zikrin en efdali budur. Sonra bütün sahabeye böyle tarif ediyor. Onun için yolun başında la ilahe illallah diyorsun ama yolun sonundaki söyleyen bambaşka söylüyor. O la ilahe illallah deyince bütün isimleriyle söylüyor. O anda varlıktan eser kalmıyor. Allah'ın tecellisinden başka bir şey kalmıyor. La ilahe illallah diyerek oraya vardı yalnız. Onun için zikir deyince ilk akla gelmesi gereken Allah'ın buyurduğudur. O söylemiş. Hiç kimse ona itiraz edemez. Şeytan orada vesvese de veremez. Tabii ki ne buyurmuştu? İster Allah deyin, ister Rahman deyin. En güzel isimler El Esmaul Hüsna Allah'ındır. Onlarla Allah'a dua edin. Bak isimleriyle dua ediyorsun ama zikrin en efdali La ilahe illallah'tır. Her biriyle dua ediyorsun. Yani sen Rahmansın ya Rabbi deyip rahmetine nazar edince, rahmetini isteyince, rahimliğini isteyince o rahmet sende tecelli ediyor. Bu durumda sen anlarsın ki asıl Rahman olan, rahmet sahibi olan Allah'tır. Rahmetle muamele eden, kiminle, neyle muamele ederse etsin, rahmet eden Allah'tır. O Rahman'dan gelen tecellidir, Rahim'den gelen tecellidir. Resulullah Efendimiz alemlere rahmettir ama Allah'tan alemlere rahmettir. Onun için zikir, la ilahe illallah zikridir. Kardeşimize selam olsun.
Evet.